Arkadaşlar hakkımızda bol bol işte çakma makine satan şey arkadaşlar işte bilmem ne diye konuşan Emre arkadaşımızın topladığı makine. Bu makine bir karton sarmadı arkadaşlar. Bakın. Bir karton bu kadar boşaltmış adam içine. Bu kadar sarmamış. Yanına gittiğinde de bize bayağı bir çakma makine yapıyor falan diye işte eleştirmiş orada arkadaşımız. Çakma makinayı şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Çakma makine neymiş? Şimdi atıyorum bizim yaptığımız makineleri biliyorsunuz az çok. Şu demirin bizim demirden farkı mı var? Ya da atıyorum bu haznenin bizim hazneden bir farkı mı var? Ya da atıyorum mesela bu sehpanın bizim sehpadan bir artısı mı var? Daha mı kaliteli? Gümüşten mi, çelikten mi, neyden bu? Yani doğadaki her şey çeliktir zaten. Yani demir limonla sıkılan bir şeydir de limon gibi sıkılan bir şeydir. Yani bunun ne farkı varmış bizden? Ben farkları göstereyim arkadaşlar. Düne kadar köpeklerini üstümüze salıp da Zübeyir Keskinler motor kullanıyor, dandik motor kullanıyor diyen arkadaş kendisi Keskinler motor kullanmış. Şöyle altını bir çevirelim. Şuna bir bakın ya. Ya bu ne? Lehim ya. Lehim atan adam mı kaldı ya bu piyasada? Makinaya lehim atarak toplayan bir insan mı kaldı? Bu kadar mı bir dandik işçilik yapılır? Yani bu kadar mı kötü işçilik yapılır bir makinede? İnanın şunu benim yanımda çalışan eleman yapsın, yemin ediyorum değnekle döverim ben. Şuna bak. Al benim topladığım makine. Ya bu adam ya switchlerini istediği gibi söker değiştirebilir. Bir kablo kalınlıklarına bakın. Bir tane kablo makinenin üstüne yapışık değil. Bu ne ya? Kabloları yapıştırmış. Bu adam yani bir switch değiştirmek istese nasıl yapacak? Nasıl değiştirecek bunu? Adam lehim makinesi mi satın almak zorunda? Bu mu yani işçilik? Bu ne? Ya şunu bir sabitleyemedin mi arkadaşım şuraya? Darman duman işçilik yapmış. Atmış ortalığa. High-tech şey kullanıyor. Trafo kullanıyor. Neymiş? Bizim makinalarımız orijinalmiş. Biz ne kullanıyoruz? Biz de high-tech kullanıyoruz. Yani neyi farklıymış bu makinenin bizim yaptığımız makinelerden olan farkı neymiş? Ağızlarını almışlar. Bir kopya makine, kopya makine, kopya makine diye diye size yemin ediyorum öyle bir makine çakıyorlar ki aklınız hayaliniz durur. Şu işçiliğe bak. Bu motor alın. Özkan Ataş'ın motoru. Neyi bizim motordan farklı? Aynı motoru biz de kullanıyoruz. Gel. Bir de biz onlar gibi 10 tane 10 tane de satın almıyoruz yani. Her tarafımız bizim o motordan dolu. Onların hayatlarında göremeyeceği kadar biz motor alıyoruz. Yani neyimiz bizim çakmaymış? Anlamadım yani. Gel.
Şu işçiliği, sadece şu işçiliğe bakın ya. Şu işçiliği yapamıyorlar. Çakma makine satıyorlar. Bilmem ne diye reklam yapıyorlar. Özellikle Emre. Ya yemin ediyorum utansın ya. Şundan, şu makineden utansın arkadaş. Ya şu makinayı geç, kasayı geçtim. Şu kablolamadan, bu işçiliğinden utanması lazım o adamın. Adam gidecek o hobi bahçelerinde ağaç dikecek yani. Ağaçtan bilmem masa yapacak. Bu ne ya? Elektronik bilgin yoksa çalışmayacaksın arkadaşım. Yapmayacağım bu işi. Şuna bak. Şunun bir de kartına bakalım ya. Merak ettim ne kullanmış acaba. İnsan bir şeyi kapatır ya. Bu nedir ya? Tamam, Ataş'ın kartını kullanmış. Güzel. Tebrik ettiğim bir şey bu. Bu ne? Kablolarda bir pabuç bile yok. Bu ne? Dışarıdan lehim atmış. Şu azıcık ısınmaya gelmeyen bir şeydir arkadaşlar. Isındığı anda bu erir. Bunu kullanacağına kullansana şöyle kalitelisini. Para veremiyorsun değil mi? Cimrilik de üstünüze yok anasını satayım. Şuna bak. Yemin ediyorum ben buna işçilik demem ya. Şu kabloları bir sabitle bilmem ne yap ya. Bu nasıl bir dağınıklık, nasıl bir makine toplama ya. Neyse fazla şey yapmayacağım. Müşteri de bekliyor burada yanımda kendisi de. Düzeltip makinayı vereceğim. Normalde böyle makinalara elimi değmem. Ama yani neyse müşteri mağdur olmasın diye düzeltip vereceğim bu makinayı. O Emre arkadaş da bu işi bıraksın. Gitsin köye bir tane ağıl kursun. Alsın 40-50 tane koyun, onlara baksın. Arkadaşlar şu vidayı şöyle bir vida atmışlar. Neredeydi o, söktüm attım da. Şöyle bir vida atmışlar. Millet kaşığı sıkamıyormuş. Neyse onu geçtik, önemli değil. Bu adamlar geçen güne kadar şuraya rulman takmıyor Zübeyir diye köpeklerin üstüme salıyorlardı. Şimdi niye kendileri takmıyorlarmış? O da dikkatimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bir şey daha dikkatimi çekti. Şura karşılamayınca baktım. Bir buraya makaron tutucunun ayağını koymuş. Bir buraya koymuş. Arka tarafları onu da koymamış. Şangır şungur oynuyor. İnsan bunu bir sıkmaz mı? Bir şey daha dikkatimi çekti tamir yaparken arkadaşlar. Makaron tutucunun yeri yanlış olmuş ya da hatalı kesmişler. Kasaya sürtüyor bakın. Bakın şurada şöyle göstereyim. Şurada duracak bakın. Makaron tutucu kasaya değdiği için Çalışmıyor ki düzgünce. Bakın tam basmıyor. Bu da diplerini boş attırıyor makine. Bu makinalık bir şey değil. Tamam, hani ufak tefek üretim hatasıdır ama bunu yapan usta orayı görüp buna müdahale etmesi lazım. Bu şekilde satmaması lazım.